Deprem meydana geliyor. Bilim insanlarının bu noktada birçok tahmini var ancak tahminlerden ziyade
Dün akşam 23.53 saatinde olan 4.1 büyüklüğündeki Çınarcık açıklarındaki deprem aslında Kuzey Anadolu Fayı'nın kuzey kolu üzerinde görülmekle birlikte aslında buna bağlı bir tali fayda olduğunu, normal fay özelliği taşıyan bir fayda olduğunu tespit değerlendirmemize göre belirledik. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Aralık ayının 4'üydü yanılmıyorsam 5.1 büyüklüğünde Mudanya açıklarında bir başka depremimiz vardı. Bu deprem de Kuzey Anadolu Fayı'nın Marmara Denizi içinden geçen güney kolu üzerinde olmuştu. Dolayısıyla iki kol birbirinden farklı kol üzerinde olan deprem. Bununla birlikte önceki yıllarda da Marmara bölgesinde yılda yaklaşık ortalama 900 tane depremimiz var. Bu 900 depremin 4 ila 5 tanesi 4'ün üzerinde 4 ve 4'ten büyük depremler oluyor. Dolayısıyla aslında bu yıl içinde de baktığımız gibi bunlar normal sismik aktivite yoğunluğu içerisinde değerlendirilebilir. Dolayısıyla hani bunlar oluyor. Bu büyük bir Marmara depremi tetikler mi tetiklemez mi kısmı aslında Marmara Denizi'nde büyük bir deprem bekleniyor biliyorsunuz. Bu dünya üzerindeki bütün bilim insanların hemfikir olduğu bir konu. Ama bunun büyüklüğü işte kimi bilim insanına göre 7.2, kimine göre 7.4, 7.5 gibi büyüklükler veriliyor. Ama şuna yoğunlaşmamızın daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Hani böyle bir depremi maalesef biz göreceğiz. Biz toplum olarak, karar vericiler olarak bu depreme ne kadar hazırız? Biz bu konuda yoğunlaşsak aslında deprem zararlarının azaltılması yönünde çabalarımızı yoğunlaştırsak daha faydalı olacağı kanaatindeyim. Büyüklükleri şöyle, hani biraz önce de ifade etmeye çalıştım. Bunların 4 ila 5 tanesi 4'ün üzerinde depremler. Onun dışındaki depremlerde mikro deprem aktivitesi olarak adladığımız 1, 1,5, 2 ve 3 civarında olan depremlerden bahsediyoruz. Yani biliyorsunuz ki her yıl ortalama bu 6 Şubat depremlerinden dolayı 2023 yılı çok yoğun geçti. Yani 50 bin üzerine, 55 bin üzerine deprem oldu şu ana kadar. Ama her yıl ortalama bu büyüklükte deprem olmasa dahi yaklaşık 20-25 bin tane her yıl ortalama deprem oluyor. Yani günde 80 ila 100 arasında yani tüm Türkiye'de ve yakın çevresinde depremler olmakta.
Yani maalesef ülkemiz bir deprem ülkesi. Bunu kabul edip bununla birlikte yaşamamız lazım. Tabii ki bunu söylemek kolay. Yani deprem ateş düştüğü yeri yakıyor. Dışarıdan belki konuşmak çok kolay ama yani psikolojimizi bozmadan depremle birlikte yaşamayı öğrenmemiz lazım. Yani deprem kültürümüz olması lazım. Bunun için de belki bu eğitimi ilkokul çağlarından topluma kazandırmamız gerekiyor.
Bakın buradaki dağlar etek pilesi gibi değil mi?
Evet.
Bakın. Niye? Çünkü şöyle bir şeyi sıkıştırırsanız kumaşı aynı bu hale alır. Burası da o sebeple. Depremde belli bir uzmanlık alanı. Her yer bilimci, jeolog, jeofizikçi deprem çalışmıyor. Çeşitli yer bilimlerinin dallarını çalışıyor. Dolayısıyla normal, çünkü maalesef son depremlerden bu yana hiç deprem çalışmayanlar da önünde profesör, doçent neyse maalesef yorumlar yapılıyor. Ve çoğu da yetersiz temel bilgilerle yapılıyor ve yanlış. Türkiye'de yüzlerce irili ufaklı fay var. Bu faylar da ufak olduğu için, zaten boyu kısa olduğu için küçük deprem üretiyor. Yüzlerce fay olduğu takdirde doğal arada bir böyle üçlük, dörtlük, beşlik depremin olması doğal. Bu oluşan son depremler Yalova olsun, Erdek civarında olan geçen haftalardaki deprem olsun. Bunlar da böyle küçük faylar üzerinde oluşmuş depremler ve herkesin merak ettiği işte bu beklenilen İstanbul Marmara depreminin bir öncüsü mü, habercisi mi vesaire. Kesinlikle değil. Yani bundan çok 100 sene önce de bu depremler burada oluyordu. Hani Marmara'daki fay olgunluğa ermeden daha yüzlerce sene sonra deprem olacakken bile bu tür depremler oluyor. Dolayısıyla her Marmara yakın depremde İstanbul'da bir şey olacak mı diye sormak çok doğru değil. Ama yeri ve büyüklüğü önemli tabii. Bu beşlik depremler eğer beklediğimiz faya yakın yerde oluşursa, işte Marmara Denizi'nin ortasından geçen Kuzey Anadolu fayının en fayı, aktif kolu, deprem beklediğimiz yer, onun üzerinde veya yakınlarında oluşursa oradaki gerilme dengesini, fayın üzerindeki gerilmeyi değiştirebilir ve depremi tetiklemeye sebep olabilir. Ama bu bahsettiğimiz son iki küçük depremler, bunlar ana faydan oldukça uzaktalar ve küçükler. Her şeyin bir önceliği var, bir sıralaması, öncelik sıralaması var değil mi? Yani işte insanların toplu olarak bulunduğu okullar, hastaneler, devlet kurumları, büyük sanayi alanları, yani insan yoğunluğunun çok olduğu yerlerin devlet kendisinden başlamak üzere dönüştürülmesi gerekiyor. Kentsel dönüşümün cazip hale gelmesi lazım. Hem müteahhitler için hem insanlar için ve ivedilikle kentsel dönüşümün İstanbul'da tamamlanması gerekiyor. Çünkü ne kadar çabuk hızlanırsa ileride oluşacak bu depremde can kaybı da o kadar daha az olacak.